Herkese selam. Tekrardan bir script buldum. Paylaşım dedim. Bu da haber scripti. İkinci haber scripti oldu da. Çok profesyonel değil. Basit bir haber scripti. Hoşuma gitti. Birkaç editleme yaptım. Böyle çok bir editleme de yapmadım işin aslı. İstek talep olursa düzenlerim. Hoşuma gitti. İnternette buldum. Boş geçmeyeyim dedim. Vaktim de vardı. Paylaşım dedim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar öncelikle RAR dosyasından çıkartıyoruz scriptimizi. Ondan sonra FTP'ye bağlanalım. Güncelleme gelmiş. Kapat diyelim. Sonra güncellerim. FTP'mize giriyoruz. Şifremizi girelim. Yeni bir klasör oluşturuyorum ben. Siz direkt ana domain, yani ana dosyaya da atabilirsiniz FTP'de. Ne koyalım ismini? Bir bilginet haber 3 koyalım. Ben daha önce kurdum 2'yi. Hiç oraya bulaşmayayım diyorum. Demo olarak duruyor web sitesinde çünkü. Haber 3 diye oluşturalım. Dosyalarımızı da atalım. School dosyası hariç hepsini FTP'ye yolluyoruz. Bu upload ederken her zamanki gibi şeyimizi oluşturalım. Database'imizi hosting panelinden. Ben hala Plesk kullanıyorum. Daha cPanel'e geçmedim. Geçeceğim. Siz büyük ihtimal cPanel kullanıyorsunuz. Çünkü hostinglerde yoğun olarak kullanılan panel cPanel. Neyse ben Plesk'le idare edip cPanel. Evet, kullanıcı adı şifremizi giriyoruz. Hosting panelimize. Web panelimize yani. Ondan sonra database bölümüne giriyorum. Database ekle diyorum. Bu cPanel şeyde Plesk'te bilmeyen arkadaşlar, cPanel kullananlar kanalda video var. Oradan bakabilirsiniz veri tabanı nasıl oluşturuluyor diye. Zaten herhalde beni takip eden herkes biliyordur. Gerek yoktur ama yeni gelecekler, yeni başlayanlar en azından görebilir, öğrenebilir. Ne koyalım? Fevzi yine aynı şekilde. Ne koyalım? Fevzi haber 3 koyalım. The database kullanıcı adın olsun. Fevzi U H3 yapalım. Şifremizi girelim. Standart bir şifre.
Yıldız 3 2 1 1 2 3 yıldız veri tabanı V yapalım yani. Oluştur diyelim. Başarılı şekilde oluşturduk. Neredeymiş? Haber 3 burada. PHP admin'e gireceğiz arkadaşlar. Buradan içeri aktar diyeceğiz. Göz at diyeceğiz. Scriptimizin içindeki webbilginet school dosyasını buraya upload edeceğiz. Git diyoruz. Başarılı şekilde yükledi. Ondan sonra bakalım FTP bitti mi? Aynen, FTP de bitti yükleme. Şimdi Webbilginet'in yine açtığımız RAR dosyasının içine giriyoruz. Admin klasörüne giriyoruz. Config ayarı var. Buraya açıyorum. Siz Notepad'le de açabilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Ben program kullanıyorum. Evet. Burası localhost olarak kalıyor. Database name'ini ne yapmıştık? Database ismini yazıyoruz buraya. Veri tabanı ismini yani. Fevzi Haber 3'tü. Database username'ini de Fevzi UH3'tü sanırım. Şifremiz de bu şekildeydi. Buraya da arkadaşlar kurduğunuz klasöre kadar yazmanız lazım. Eğer ana sunucudaysa ana sunucuya yazmanız yeterli. Yani www.fevzikılınç.com içine kurduysanız direkt burayı sileceksiniz. Eğer bir klasöre kurdunuz veya subdomain'e kurdunuz, muhakkak ki tam yazmanız lazım. 3 yapalım burayı da. 2 olarak kurmuşum eski ismi. Başka ne var? Başka ne var? Başka bir şey yok. Kaydet diyelim. Kapatalım burayı. Bu dosyayı da alıyoruz. FTP'de admin paneli, admin klasörünün içine atıyoruz. Bu kadar. Başka bir şey olmaması gerekiyor. Bir deneyelim bakalım. Belki unutmuş da olabilirim. fevzikılınç.com ve bilginet haber 3 diyelim. Tam başarılı şekilde kurdu. Hiçbir sorun yok gibi gözüküyor şu anlık. Bakalım yine test edelim. Spor kategorisi. Her şey çalışıyor. Bir problem yok. Scriptimiz bu arkadaşlar. Şimdi de admin panelini test edelim. Girelim, admin panelini de göstereyim size. Admin yazıyoruz web sitesinin sonuna. Buraya e-mail adresini yazıyoruz. mp3portalı.net@gmail.com. Şifresi neydi? 1 2 3 3 2 1 miydi acaba? Hah, aynen. Videonun altına koyacağım zaten detayları. Şifreleri falan da koyacağım. Bakarsınız oradan web sitesinde de detayları görebilirsiniz. Admin paneli burası arkadaşlar.
Buradan kullanıcı ekleyebiliyoruz. Ondan sonra buradan ayarları yapıyoruz. Logo ayarı, favicon ayarı, general, connect ayarları, content ayarları, email ayarlarını buradan yapıyoruz. Buradan şu ayarı yapıyoruz. CD sidebar var ya, dur bakalım açabilecek miyiz? Buradan giriş yok gerçi. Keşke bir tane buton koysaydım ya. Evet. Evet, haber 3. Şu ayarlar arkadaşlar şuradaki de. Ondan sonra burası da genel ayarlar. Title, meta keyword, bir de meta açıklama bölümü yani diyelim. Bunlar önemli Google için. Bunları girin arkadaşlar. Şu ikisi de önemli yani. Şurasını çok abartmayın yani. Çok şey yazmanıza gerek yok. Başka ne var? Bundan sonra menüleri buradan ayarlayabiliyoruz. Buradan yeni bir sayfa oluşturuyoruz. Link verebiliyoruz. İçini doldurabiliyoruz. Deneyelim. Ekle diyelim bakalım. Bu şekilde. Buraya açıklama kısmını, buraya başlığı, buraya da şu uzantıyı şu şekilde. Buraya eklerseniz, yani buraya ne eklerseniz şu şekilde gözükecek. Pek edit olarak gözükmez. Yazdığınız gözükecek şurada. Ona göre düzgün bir şey yazın. Google daha iyi indeksler. Buradan ayarlarını yapıyoruz. Nereye verecekseniz ya da sadece kendi kullanacaksa kendini ya direkt sayfa olarak ya da şunların içinde de açabilirsiniz. Ondan sonra başka ne var? Buradan video galeri, bir de resim galerisi var. Ondan sonra menü ayarlarına baktık. Buradan haber ekliyoruz. Şu şekilde. Buradan kategoriyi seçiyoruz. Haber kategorilerini de buradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra başka ne var? Yorumlar var. Buraya Facebook kodunu yazıyoruz. Kendi alıyorsunuz Facebook'tan, buraya ekliyorsunuz. Direkt Facebook'tan yorum yapıyor. Buradan medya ekleyebiliyoruz. Resim, dosya, her şeyi ekleyebiliyoruz buradan. Bunu kullanabiliyorsunuz site içinde. Burada fotoğraf galerisi var, resim galerisi. Burada da video galerisi var. Bunlar kategorileri zaten. Fotoğraf kategorisi, bir de video kategorisi ne varmış? Futbol, gezi var. Ondan sonra ne var başka? Burada sosyal medya linklerini verebiliyoruz. Sosyal medya linkleri şurada sanırsam. Aynen burada. Buraya link veriyoruz yani. Ekliyorsunuz buradan sosyal medya. Buradan da reklamları ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada iki çeşit reklam var. Şurada var. Bunu şeye ekliyorsunuz. Şu büyük sayfaya ekliyorsunuz. Sidebar'a ekleniyor. 1, 2, 3, 4 adet reklam varmış. Ekleyebilirsiniz. Burası da kategori kısımlarını ekleyebiliyorsunuz. Onlar da şunlar oluyor sanırım. Bakıyorum. Neredeydi kategoriler?
Şuranın altı mı oluyor acaba? Hiç bakmadım ona ya. Bakarsınız, incelersiniz. Başka ne var? Başka ne var? Başka ne var? Şurası zaten tarif edeyim size neresi olduğunu. Şuraya mailinizi ekliyorsunuz arkadaşlar. Buraya geliyor mail. Buradan direkt şeye çevirebiliyorsunuz. Outlook Express'e falan mail topla atabilmek için. Başka bir ayarı yok. Bu kadar zaten basit bir script dediğim gibi. Umarım beğenirsiniz. Başka bir şey var mı görmediğim? Başka bir şey yok. Bu kadar arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Görüşmek